Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde büyük olay yaratan Sen Çal Kapımı Fox T V ekranlarında sekiz Eylül iki bin yirmi bir, yirmi birinci tarihin elli ikinci bölümünü ile birlikte sona ermişti. Veda da e, muhteşem olmuştu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Twitter'da da en çok konuşulan arasında yer alan, koruyan Sen Çal Kapımı tek bir e, günde dokuz milyon yakın Twitter atılan dizi olarak e, yer almıştı arkadaşlar. Dünya Twitter rekorunda kırmıştı. Sen Çal Kapımı dü-, dünya ve otuz sekiz ülke gündeminde yer almayı başarmıştı. Toplam seksen beş ülkede yayınlanacak olan Sen Çal Kapımı dizisi böylece dünyanın neredeyse yarısı izlenmiş, e, olacaktır arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.